Ne yapıyorsunuz kızlar?
Dila'nın doğum günü oyuncaklarını açıyoruz anneciğim.
Anne.
Evet.
Kimin o Lina? Kimin o?
Nan.
Senin mi? Çok tatlı.
Uva.
Dila, sevdin mi doğum günü oyuncaklarını?
Evet.
Açacak mısınız şimdi?
Evet. Elindekini açalım çünkü Lina onu çok istiyor. Hadi getir bakalım Lina'cığım. Ver ben açayım.
Seçsin bakalım Lina. Hangisini önce açalım?
Lina hangisini açmak istiyorsun? En büyüğünden başlayacağız. Hadi açalım bakalım.
Nan.
Arkadaşlar kutu şöyle. Fincan takımı.
Hmm, çok güzelmiş.
Hemen açalım. Düşüyor. Çok sert. Bekle Dilacığım. İçinden yavaş yavaş çıkaralım. Arkadaşlar iki tane çay kaşığı, bir tane de şeker tutacağı var.
Tamam, çok güzel.
Anne ba.
Tatlı mı Lina? Çok tatlı anneciğim. Hmm, kim kahve yapacak bize?
Nan.
Sen yapacak mısın kahve anne?
Ben de pasta.
Tamam.
Anne abla.
Sen de pasta mı yapacaksın Dila?
Na. Evet.
Arkadaşlar şuna bakın.
Hmm.
Ablam bu çay yap.
Bir tane çaydanlık çaydanlık var. Bir tane şekerlik, iki tane de fincanımız var.
Evet, çok güzel. Şimdi gösterelim önce anneciğim.
Dila onu sonra açalım, tamam mı?
Açtıklarını gösterelim, böyle düzelt istersen.
Tamam. Lina'cığım verir misin onları bana?
İki tane bu.
Teşekkür ederim.
Anne na. U. U.
Hı?
Anne mama.
Verir misin?
Anne mama.
Tamam, hepsini açalım sonra mama koyalım, olur mu Lina?
Ne mama?
Önce açalım hepsini, sonra mama koyalım.
Lina'cığım verir misin onu bana?
Abla. Mama.
Arkadaşlar böyle bir takım. Çok tatlı görünüyor.
Tamam, altlıklarını da koy istersen.
Şunu da çek.
Altlıklarını koy altına fincanı.
Tamam.
Anne bak. Anne.
Pembe pembe alt, altlıkları var.
Anne bak. Bu. Anne bak.
Tamam, çok güzel. Şimdi diğerine geçelim. Hangisini açalım?
Bu.
Tamam, ablaya ver, açsın bakayım.
Bakayım o hangisi? Mikser. Çok tatlı.
Bunu ben açacağım. Anne baba.
Çok sert
Onu da kızım açsın.
Anne baba.
paketlemişler.
Bula. Anne anne bula.
Açamadım.
Babam.
Baban mı aldı?
Bula.
Lina?
Baba.
Kim gitti babayla?
Nan.
Sen gittin mi babayla?
Hı.
Çok güzel.
Aa, abla.
Ablan gelmedi mi?
Hı, nan.
Sadece sen geldin değil mi? Lina biraz konuşmayı yeni yeni öğreniyor.
Evet arkadaşlar.
Biz anlıyoruz sadece onu.
Abla. Hı.
Çok güzel.
No.
Hmm, çok güzel. Lina bir abla göstersin. Bak nasıl kullanılıyor.
Böyle bir döndürme aparatı var. Burayı çeviriyorsunuz. Mikser dönüyor.
Tamam, güzelmiş anneciğim.
Al bakalım Nineciğim.
Ver bakalım, sussun bu cadı.
Anne bunu da ben açacağım.
Nana, anne.
Tamam, onu da sen aç anneciğim.
Bu, nana, anne.
Oo, Dila hemencecik açtı.
Ne, nana bu.
Hı.
Ay, tatlı arkadaşlar.
Tamam aşkım. Böyle bunu kaldır.
Arkadaşlar bu da böyle şey oluyor.
Nan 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 nan.
Hı. Bunlar ne işe yarıyor acaba?
Bakalım.
Bakın.
Tamam anneciğim, bu işte ayarları var burada sanırım.
Şunu da açayım.
Evet, yaparız sonra.
Hangisini istiyorsan ona basıyorsun.
Abla, abla bu.
Al bakalım ablacığım.
Nan nan.
O zaman düzeltin siz mutfağınızı, tamam mı?
Tamam.
Bu kahve makinesiyle güzel bir kahve yapın.
Tamam.
B, M, G, A,
Sonra gelip içelim, olur mu?
Tamam, alır.
B, A, B.
Bunları buraya koyalım Mineciğim.
Nana.
Tamam, sen de kalsın ablacığım.
Nana. Anne.
Bunları buraya koyalım. Size çok güzel kahveler hazırlayacağım ben.
Anne.
Hanımefendi siz ne içerdiniz?
Ben çikolatalı kafe.
<laughs> Çikolatalı kahve, evet.
Ua.
Siz ne isterdiniz hanımefendi? Tamam, tamam.
Ua.
Birazdan hazır olur. Hemen buraya koyalım. Hı. Hoppa. Ne istemişti hanımefendi? Koyuyorum. Hemen pişireyim. Biraz bekleyelim. Hah, oldu. Şimdi de kahveyi buraya boşaltalım.
Nan. Nan. Nan.
Heh, oldu.
Nan. Abla.
Şimdi hanımefendilere vereyim.
Nan. Nan.
Hanımefendi çayınız hazır. Bunu kaldıralım lütfen.
Nan. Nan.
Tamam, size hemen çayınızı vereyim.
Anne.
Size de vereyim kahvenizi hanımefendi. İçebilirsiniz. Buraya koyayım bunu da. <clears throat>
Lina kendi kahvesini kendisi aldı, değil mi kızım?
Hı.
Şeker koydun mu sen?
Alın hanımefendi
Hı.
Hadi bakayım ver, uzat bakayım, kendisi koysun anneciğim.
şekerinizi ben koyayım.
Kendisi koysun.
Alın. Alın bakalım.
Tamam.
Hı. Ne yaptın? Bir şey yapmadım. Tamam. Tamam. Al bakalım. Ben de burayı düzelteyim.
Ua. Bu.
Aferin kızıma. Lina, Dila sen beğendin mi kahveni?
Evet.
İyi bakalım. Hadi için bakayım.
Ay. Mama.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Hı.
Ne oldu?
No, no.
Acıktı.
Yemek mi?
<laughs> Acıktın mı sen?
Tamam, siz önce kahvenizi için, ben sonra size yemek hazırlayacağım, tamam mı?
Gerçekten işte.
Ay, olamaz, hanımefendinin üstüne döküldü. Bir şey olmaz, tamam, hadi. <laughs> Kızdı birazcık. Güzel mi? Beğendiniz mi?
Hı.
Tamam.
Ua.
Ne oldu? Sıcak mı?
Hı.
Ama siz zaten çay istediniz. Çaylar sıcak olur.
Hı. What?
Arkada bir bebek ağlıyor. Bir bebek sesi geliyor.
Bu sizin bebeğiniz mi? Kendisi gitti. <laughs>
Neden dışarıda bıraktın bebeğini? Bak ağlıyor.
Bebeği çok ağlıyor.
Sabahtan beri bunun annesi kim kim diye bağırıyorum.
Nine.
Niye bakmıyorsun o zaman bebeğine?
Uh-uh. Evet.
Bebeğin ne içmek ister?
Uh-uh.
Ne içmek ister?
Süt vereyim, süt getireyim mi ona?
Uh-uh. Mimi.
Tamam.
Bebeğini çıkardın mı?
Uh, ya.
Su koyalım.
Eh.
Hoppa. Tamam, birazdan hazır olur. Tamam, sessiz oluyorum. Heh, oldu. Hanımefendi, bu da bebeğinizin sütü.
Uh-uh.
Şeker, şeker verelim mi?
Wa. Uh-uh. No. Bebe ea.
Bebeğin bayılır mı?
Uh.
Tamam o zaman.
Uh-uh.
Dökme, tamam mı?
Um.
Aferin. Bitirdiniz mi hanımefendi? Güzel miydi?
Nine.
Tamam, ben kaldırayım bunları.
Nina içiyor.
Teşekkür ederim. Yemek olarak ne isterdiniz?
Pasta.
Tamam.
Bibim. Nana.
Bebeğinize de mi pasta getireyim?
Mama.
Tamam.
Bebe.
Bunları burada kalsın bunlar. Ben size hemen pasta getireyim.
Mama.
Buraya koyalım. Tamam. Şimdi de pasta makinemizi alalım.
Num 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 num.
Açalım.
Çok mu beğendin Lina?
Anne.
Çok mu güzel anne?
Wa.
Sıcak mı?
Uh.
Hanımefendi,
Üfleyip iç ama.
Ne?
nasıl bir pasta isterdiniz?
Ne?
Çilekli pasta.
Bu.
Tamam. Siz nasıl bir pasta isterdiniz?
Ne? Barbie.
Tamam. Siz de çilekli istiyorsunuz. Hmm, açalım.
Bu. Bu.
Suyumuzu koyalım. Tamam. Şimdi de çalıştıralım. İnşallah yaramaz hanımefendi pastasını beğenir. Arkadaşlar abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Lina öpücük.
Görüşürüz.